Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde piyasamızı temel ve teknik olarak yine inceleme işlemleri yapacağız. Bitcoin başta olmak üzere altcoin'lerin grafiklerini sizlerle beraber inceleyeceğim arkadaşlar. Videonun içeriğine geçmeden önce hatırlatmamı yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan ENGTrader1 veya Ahmet Zd isimlerini aratarak takip edebilirsiniz. Güncel paylaşımlarıma hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına arkadaşlar. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle şöyle piyasamızın genel durumuna baktığımızda arkadaşlar Bitcoin'in günlük bazda %3,5 civarında bir artış sergilediğini görebiliyoruz. Daha sonra Ethereum 2,5 civarlarında yükseliş sergilemiş olarak görünüyor. Ve detaylı olarak Solana'da özellikle mesela çok ciddi düşüşler oldu. Bir ağ problemi yaşandı. Bundan kaynaklı çok sert düşüşler oldu. Bunları da birazdan teknik olarak inceleyeceğiz. BNB %5'in üzerinde büyüme gerçekleştirmiş baktığımız zaman. Peki Coin Market Cap verileri içerisine şöyle bir giriş yapalım. Market Cap hacmimize bakıyoruz. Yani toplam marketimizin büyüklüğüne 2 trilyon 148 milyar dolar civarında bir hacim olduğunu görebiliyorsunuz. Güzel bir yükseliş var. 24 saatlik hacmimizde 108 milyar dolar civarlarında. Bitcoin'in dominansı %41.7, Ethereum'un dominansı ise %18.8 olarak karşımıza çıkıyor. 7 günlük değişimlere baktığımız zaman şöyle Binance Coin'in, BNB'nin kendisini pozitif ayrıştırdığını görüyoruz. Aynı zamanda Polkadot'un bakınız %30'un üzerinde bir getiri sağladığını şu an için görebiliyoruz kıymetli dostlar 7 gün içerisinde. Şimdi gelelim grafiklere, inceleme işlemleri yapalım. İlk olarak total marketimizin grafiğine bir bakmak istiyorum. Market hacmimizin büyüklüğü ne alemde? Şimdi öncelikle burada 2 trilyon dolar civarlarında bir psikolojik sınır olduğunu söylemiştim. Bu psikolojik sınırda da teknik olarak bir tutunma yaşandığını görebiliyorsunuz arkadaşlar tam olarak bu seviye. Bu saatten sonra neresi bizim direnç bölgemiz? Özellikle 2.3 trilyon dolar seviyeleri, eski tepeler önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Bu bölge geçildikten sonra 2.58 trilyon eski ATH, buralarda geçildikten sonra artık altcoin'lerde çok sert zıplamalar görmemiz gerekiyor. Hacimlerin bu kadar yükselmiş olması güzel. Yani şöyle incelersek dostlar, eski ATH seviyesine baktığımız zaman yakın. Yani 2.15 trilyon. Eski ATH'i kaç? 2.58 trilyon. Yani bu bakımdan yakın olduğunu görüyoruz şu anki değerin. Fakat altcoin'lerde bu yakınlaşmayı göremiyoruz henüz. Bunun sebebi ne diye inceleyecek olursak özellikle buradaki bu hacimdeki para girişi aslında belli başlı altcoin'lerde toplanmış vaziyette. Sebep bu. Bitcoin'de başta olmak üzere bu eski seviyelerine gelemedi biliyorsunuz. İşte Solana gibi, Polkadot gibi, şu an için avax gibi bu piyasaların içerisinde, projelerin içerisinde paraların birikmesinden aslında kaynaklı bu birikimi görebiliyoruz. Tabii bu paralar sürekli o projelerde durmayacak. Bunu da söylemek lazım. Ne olacak? Aslında Bitcoin'in kararından sonra belli bir aşama var. Birazdan da inceleyeceğiz. 50.000 dolar seviyeleri, 55.000 dolar seviyeleri. Buralar geçildikten sonra özellikle altcoin'lerdeki bu paralar artık yavaş yavaş o büyük Solana gibi, Avax gibi, Polkadot gibi buralardan biraz daha diğer altcoin'lere akmaya başlayabileceğini söylemek istiyorum. Peki Total 2'ye bir geçip bakalım grafiği ne alemdeymiş. Total 2'de de aslında bakın şöyle bir formasyon mevcut. Bu formasyon bir şöyle üçgen formasyonu diyebiliriz. Burada arkadaşlar bu üçgen formasyonu neticesinde yukarıdaki direnç eğer geçilirse 1.3 trilyon seviyeleri. Tabi burada altcoin'lerin bu hacmi olarak bakmamız gerekiyor biliyorsunuz Total 2'ye. Burada yeni ATH'ın gelmesi işten bile değil. Bakın zaten en sonki düşüşten önce 1.44 trilyonlara kadar çıkmıştık. Eski ATH'da 1.49 trilyon dolar seviyeleri. İşte bu seviyeler geçildikten sonra mükemmel yükselişlerin olabileceğini ben düşünüyorum. Destek bölgesine baktığımızda şurada 1.22 trilyon dolar seviyeleri ilk destek, daha sonra aşağıdaki majör desteğimiz 1.18 trilyon dolar seviyeleridir. Total 2 grafiğinde dostlar. Peki geçelim bir de Bitcoin'in dominansını izleyelim. Dominansa şöyle günlükte inceliyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Dominansta bir yükseliş olduğunu görüyorsunuz. Dominanstaki yükseliş bize ne ifade ediyor? Bitcoin'in piyasa üzerindeki hakimiyetinin yükseldiğiydi. Şimdi bu hakimiyet yükseldiği için özellikle düşüşlerden kaynaklı biliyorsunuz piyasanın genelinde birkaç coin hariç DOT, Solana vesaire bunlar hariç genelinde altcoin'lerde bir düşüş görüyoruz. O Bitcoin'in sert hareketlerinden kaynaklı. Şimdi bu dirençte yani 41.5 direncinden bir dönüş olabilir mi acaba? Yani buradan bir dönüş olursa tekrardan aşağıdaki destek bölgesine 40 seviyelerine. Burada altcoin'lerde tabi Bitcoin'in fiyatının aşırı düşmemesi şartıyla altcoin'lerde bir yükseliş bekleyebiliriz. Bu iki veriyi bu şekilde incelemek sağlıklı olacaktır. Bunu söylemiş olalım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum Bitcoin'in grafiğine bir bakalım. Bitcoin'in grafiği bizler için ne söylüyor? Son düşüşten sonra hemen hemen düşüşün yarısını neredeyse vermiş olduğunu görüyorsunuz şu an için. Tabi önemli bir direnç bölgesi de geçilmiş vaziyette. Önce şöyle geniş bir perspektifte bakınız. Bakın şu bölgenin önemini ben göstermek istiyorum sizlere. Şöyle daha iyi anlayacaksınız. Peki bu bölgenin geçilmesi neden önemli? Bakınız eski destek bölgeleri. Şu an fiyat bu bölgenin üzerine atmış vaziyette. Yani 46.300 seviyeleri, öyle söyleyelim. Bu seviyenin üzerine geçmiş vaziyetteyiz şu an için. Tabi bunun fake olarak kalmaması gerekiyor. Daha sonra bizim ilk geçmemiz gereken yer şurada 48.000 dolar sırasıyla kısa vadeli söylüyorum. 49.600 ve devamında 52.000 dolar seviyeleri. Buralardan sonra sırasıyla 55.000 ve özellikle 55.000 dolarlar geçildikten sonra eski ATH'a çok sert bir şekilde zıplayabileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Bunu da bu şekilde takip etmekte fayda var. Geçiyorum şimdi Ethereum'a. Ethereum'un grafiğini ben biliyorsunuz kanal şeklinde takip ediyorum. Bütün videolarda bunu anlattım. Kanalın dip bölgesi destek bölgemizdir ve burasının defalarca çalışmış olduğunu söyledik. Ethereum şu an için bakınız şöyle aslında çok hareketsiz. Oldukça hareketsiz bir haftadır. Öyle söyleyelim. Şu bölge destek bölgesi. Bu destek bölgesinin üzerine atmış vaziyette. Yani 32.000, pardon 3200 dolar seviyeleri. 3200 dolar seviyeleri ne oluyor arkadaşlar? Destek bölgesi. Bu desteğin üzerine atmış. Şu an retest ediyor görüntüsü var günlükte. Bunun üzerinde kapanış olursa bir sonraki hedefimiz 3500 dolar seviyeleri, daha sonra kanalın üst bölgesi olan 3800 dolar seviyeleri sırasıyla hedef bölgeleri olacaktır Ethereum'da kıymetli dostlar. Şimdi XRP'de sert hareketler göremedik. XRP'nin tabii ki arkasında duran kişilerin birazcık daha atraksiyon, aksiyon göstermesi gerekir. Yani açıklamalar, insanlara pozitif düşünceler aşılamaları bence gerekir. Şimdi burada destek bölgemiz bizim 1.07 dolar seviyeleri XRP'de. 1.07'nin altında bence stoplamak gerekir. Tabii ki bunun altındaki iğneler değil, kapanış görmemiz lazım. Yani bir sonraki mumun aşağıda açılması lazım ki biz o zaman stop diyebilelim. Bu 1.07'nin üzerinde kaldığı müddetçe bir sonraki hedefimiz sırasıyla 1.20 ve kısa vadeli tabii ki 1.35 dolar seviyeleri olarak gözümüze çarpıyor. Burası da geçilirse 1.66 ve sırasıyla 1.95 dolar seviyeleri hedef seviyeler olacaktır. XRP'yi de bu şekilde takip etmekte yarar var arkadaşlar. BNB de aşağıda bulunan 380 dolar seviyelerinden bir destek alarak şu anki ilk hedefine doğru gidiyor. Bakın şurada ilk hedef bölgesi şu kırmızı seviye 450 dolar seviyeleri. Bu seviyede geçildikten sonra bir sonraki hedef 500 dolar seviyeleri arkadaşlar. Özellikle majör bir take profit bölgesidir. Buradan kar almak gerekeceğini kısa vadeli düşünüyorum. Daha sonrasına tabii ki bakarız. Solana'ya geldim. Solana benim de çok sıkı takibimde. Özellikle ben hedefler vermiştim işte 181 sırasıyla 154, 141, 124 diye bu hedefleri vermiştim. Aşağı olası düşüşlerde alım bölgeleri diye. 141'e gelen kadar 3 hedefimiz geldi. Artık 141'in aşağısında bakınız dünkü iğneyle beraber buraya geldi tabii ki. Bunun altına kalırsa major desteğimiz 124 dolardır. Günlükte burası çok önemlidir. Özellikle EMA 20'ye denk gelen bir bölgedir arkadaşlar. 124 bölgesi.
Şimdi bu ağ problemi oluşmuştu tabii ki. Ağ kilitlendi vesaire bir şeyler oldu. Bu ağ probleminin çözümlendiği ile alakalı bir haber de çıktı bugün. Bundan dolayı bir toparlanma oldu. Fakat yine bu 155 desteğine biraz daha yaklaşmış görüntüsü var. Yani bu muma baktığımız zaman mum birazcık kararsız bir mum olarak aslında gözüküyor teknik anlamda. Bunun arkadaşlar tabii belli başlı sebepleri var. Neden? Yani bakın ağ problemi de düzelmiş olmasına rağmen hala bir kararsızlık durumu hakim. Bunun sebebi çok şişmiş olması. Yani hem RSI'da hem şöyle bakarsanız şöyle çok şişmiş vaziyetteydi. Artık bir toparlanma şarttı. Yani MACD'nin haline bakın. MACD artık burada sat vermiş. Şurayı görüyor musunuz? Kırmızıyı da yakmış. MACD artık sat vermiş. Kesişmiş burada çizgiler. RSI'da zaten kafasını aşağı çevirmiş vaziyette. Özellikle 155 desteğini sıkı takip etmekte fayda var. 155 desteği aşağı yönlü kırılmadı müddetçe Solana problem yok ama major, bunu kısa vadeli söylüyorum. Major desteğimiz 124 dolardır. Bunu da net bir şekilde söylemiş olalım. Geçiyorum Dogecoin'e. Dogecoin'de major destek kırılmış vaziyette zaten. 0.27 dolar seviyeleri benim major desteğimdi Dogecoin'de. Bu kırıldıktan sonra ilk yakalayacağımız destek 0.23 dolar seviyeleri kısa vadeli. Geçmesi gereken bölge tabii ki 0.27, 0.27'den sonra şöyle bakınız 0.34 ve sırasıyla şöyle söyleyelim 0.43 dolar seviyeleri Dogecoin'de hedef ve destek seviyeleri bu şekilde kıymetli arkadaşlarım. Peki şimdi geçiyorum şöyle bir adaya bakalım, Cardano'ya. Cardano da güzel düzeltme yaptı. Güzel düzeltme nerelere kadar gelmiş? Bakın eski tepesine kadar gelmiş vaziyette. Hatta buraya şöyle bir alan çizersek çok daha sağlıklı olacak. Şu alan, bak şu tepeyle bu tepe arasında bulunan bu alan destek bölgesidir arkadaşlar. Bu destek bölgesi aşağı kırılmadığı müddetçe problem yok diyebiliriz. Fiyat söyleyecek olursak da 2.24 dolar seviyeleri. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe şu an için bir problem oluşmayacaktır. Kısa vadeli olarak bunu söylemiş olalım. Geçiyorum şöyle hemen aşağıdan Gate Token'a bakmak istiyorum. Gate Token güzel bir kafasını kaldırıyor gibi. Gate Token bakın. Şurası direnç. Hani 5 dolar seviyeleri, 5-5.20 dolar seviyeleri mükemmel bir direnç. Major direnç. Buraya geçmiştik Bitcoin'in düşüşünden önce ama tekrar kafasına vurmuştu. Şu an kafayı kaldırıyor. Hacimler de geliyor bakın arkadan. Hacim mumlarını görebiliyorsunuz. Özellikle RSI al vermiş vaziyette. MACD'ye de baktığınız zaman bakın şöyle yukarıya doğru yeşile doğru dönme durumunda histogramlar yeşil yakmak üzere. Yani bir al sinyali gibi bir sinyal veriyor bize burada. Bu 5 dolar kırıldıktan sonra sırasıyla hedeflerimiz 7 dolar ve 9 dolar seviyeleri olacaktır. Uzun vadeli benim 40-50 dolar hedeflerim Gate Token'da bulunuyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar.
Peki geçelim bir de avax bakalım. Avax ne alemde? Avax'ta çok güzel yükselişler yaptı bildiğiniz gibi. Bakın şurada eski ATH seviyelerinden tekrardan aşağı bir red yemiş görünüyor. Destek bölgesi olarak şu bölgeyi baz alabiliriz. Özellikle şu bölge bir destek bölgesidir. 50 dolar seviyeleri diyelim. Kısa vadeli 50 doların altında kapatmadığı müddetçe bir problem yok. İlk hedef bölgesi ise yaklaşık 60 dolar seviyeleridir. Zaten eski ATH seviyeleri neredeyse 65 tabii ki. Bundan sonra devam edebileceğini düşünüyorum. Tabii burada kalıcı olması lazım. İğneler böyle olmayacak. Yukarıda mum kapatması lazım biliyorsunuz dostlar. SXP'ye geldim. SXP'de de aslında bakın 4H'ta kötü yapılar vardı. Bu kötü yapıları söylemiştim ve netice olarak da düşüş gelmişti arkadaşlar. Kötü yapılar neydi? Böyle düşen bakınız trendde şöyle bir düşen trendimiz vardı. Düşen trend içerisinde yükselen takoz formasyonu. Bu bize düşüş olacağını verir. Bakın bir burada oldu. Bir sonraki de burada yükselen düşen trendde yükselen takoz bir kere daha düştü ve şu an toparlanma görüntüsü hakim. 2.83 dirençmiş. Bu direnci patlatmış görünüyor. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe nema problema diyebiliriz. İlerleyişine devam edecektir. Son olarak da şöyle theta bakmak istiyorum. Bizim sevdiğimiz projelerden bir tanesi. Arkadaşlar theta hareketini yapamadı. Bakın theta çok aşağılarda. Yani bence spotta iyi yerlere gelebileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi. Zaten proje mükemmel de teknik olarak çok daha iyi yerlere gelmeli. Yani şu an mesela en az 10 dolar falan olmalıydı. Ama olamadı son düşüşlerden kaynaklı. Bakalım. Ama bu söylediklerim tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bunlar benim kendi düşüncelerim. Olur olmaz burası ayrı. Destek bölgesi 6,5 dolar seviyeleri pardon. 6,5 dolar seviyeleri destek. İlk hedefimiz 8 dolar, sırasıyla 9 dolar ve 10 dolar, 10,5 dolar seviyeleri hedef ve destek bölgelerimiz olarak söyleyebileceğimiz bölgelerdir kıymetli arkadaşlar. Peki beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.